Arkadaşlar, bugünkü videomuzda oyunu bitireceğiz. Son, iyi, son anda şey geldim. O bana saldırıyor. Bana saldırma, bana saldırma, bana saldırma. Sen ateş topu atıyormuş. Ben de diyorum bu nasıl saldırdı? Ateş topu atıyor. Topu at. Oh! Neyse, ölümsüzlük totemim var. Ne olacak ki? Yukarıya bak, aşağı bakma, aşağı bakma. Aşağı bakma. Enderman. Vur vur vur. Lan vursana. Nasıl öldüm? Ölümsüzlük totemim vardı. Oraya hemen gitmeliyim. Oğlum. Ya yaratıcıyla mı yapayım? Oğlum ne güzel hazırlanmıştım ya. Koş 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 koş. Koş koş oğlum, nasıl öldüm? Lan ben vuruyorum o bana. Nasıl vuruyordu? Enderman kesin ya. Kesin Enderman'di. Koş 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 koş. İnşallah Warden yoktur. Warden varsa sıkıntı. Neyse. Koş. Koş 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 koş. Ne? Bir dakika. Geldim. Şimdi ah! Dikene çarpıyorum. Ay düşme düşme düşme. Aa, Warden var. Warden olduğu yer, şu Warden'ı öldürdüm. İşe geri doğmamış. Düşüyorum sandım. Allahu Ekber. Şunu kır hadi, kır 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 kır. Çıkamıyorum. Hadi kır. Allah yeter. Ha, dünyanın en kötü şanssızlığı ya. Hadi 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 hadi. Kır kır lan, bir daha reklam çıksın öyle. Kır. Ya Allah bismillah. Puh. Giremedim. Girdim. Loading. Ebesinin A. Evet arkadaşlar. Şey yaratıcıyla öldüreceğim. Sizi sinir etti beni ya. Bekle sen Ender ejderhası, bekle. Oyunu yaratıcı moduyla bitireceğim.
Allah var you. Arvayo kedo cat. Altın eşyalarım burada. Fazla kalmamış. Almayın lan, onlar benim, onlar benim, bunlar benim, bunlar benim. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Bunlar benim eşyalarım, almayın. Hadi. Kalkacağız, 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 kalkacağız. Hop, buradayım. Lan kılıcım yok. Hemen kılıcım burada. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop, oradayım. Her şeyim hazır. Şimdi şunu koy. Koy, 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 koy. Şu ender gözü lazım. Atacağız, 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 atacağız. Hop, buradayım. Yeah. Arvayo kedo cat. Is one is. Gel buraya. Allah'ım bu ne? Allah. Sesi kapattım. Oğlum çok iyi can indirdik. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop oradayım. Evet. Geldi bizim koca oğlum. Aman diyeyim. Ya nereye gidiyor? Oha, nereye getirmiş beni? Lan. Heh, direkt oraya. Pam. Pam. Oğlum ben nasıl oradan düşüyorum ya? Evet. Geber geber lan.
Koş. O yumurta ise benim olacak. Gel gel. Az kaldı canı. Çok az olacak. Videonun süresi çok az. Sıçacağız, kalkacağız, sıçacağız, kalkacağız, sıçacağız, kalkacağız. Hop oradayım. Şöyle var. Enderman nerede? Geber! Ne bakıyor? Hı, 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 hı. İşte bu. Ne oldu lan? Oha! Uy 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 uy. Tamam. Oy. Diyor ki alın böldür sizin. Aldım mı? Yok almadım. O da gitti. Bunu alayım bir. Heh, böyle yapayım. Ama dikkatli olmalıyım. Şey altına gir. Şu kır. Tamam. At. İşte. Bir meşale lazım. Evet arkadaşlar bu, bu oyunu artık bitirdik. Ayağa takılmaya geç. Ayağa takılmaya geç. Evet. Alacağız. Buraya koyayım. Kırıl. Allah böyle kırılmıyor ya. Böyle kırıl. Elimde şu an yumurtası var. <laughs> Şöyle koy. Yes. Alo Ender ejderhası. Beni duyuyor mu? Bedrock kırılmaz zaten. Hoppa. Nereye gidiyor lan bu? Aa orada bir şey var. Ana. Orada bir şey var. Enderman lütfen bana saldırmayın. Neden? Neden bu kadar kas? Bir bana tek mi attı yoksa ben mi yanlış duydum?
Öldüysün valla. Tün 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 tün. Tün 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 tün. Enderman'lere bakma. Bak. Ayağı şeylere fırlatma. Oraya fırlat. Fırlat. Ölüyordum. Hadi. Gönder beni oraya. Başlasın maceralar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Geronimo.
Evet arkadaşlar, yazdığım gibi yani şey, o arama yeri var yani şey. Bu yere bakın, bakın şu böyle yapıyorum ya, o yere bakın. Videoyu biraz geri sarın, ne yazdığımı göreceksiniz. Görüşürüz. Bye bye.